Gözüküyor. Binhan Elif Yılmaz hocamız, Profesör Doktor karşımızda olacak. İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam günaydın, hoş geldiniz. İyi haftalar. <laughs>
Günaydın, hoş bulduk.
Ee, bir taraftan Fransa seçimlerini takip ediyoruz hocam.
Eee, iyi haftalar.
Aşırı sağ çok da korkulduğu kadar gelmedi. Çok minik varsa bir görüşünüz hemen alalım, yoksa bizim tarafa geçeceğiz hocam.
Evet, şimdi tabii ek sonuçta, eee, Avrupa'da beklenen büyüme trendi bir türlü yakalanamıyor.
Evet.
Hem ta iki bin sekiz krizinden sonra da zaten çok önemli borç sorunlarıyla mücadele ettiler. Eee, arkasından pandemi elbette, eee, hani onlar da bir sosyal refah devleti olduğu için, eee, bu bütçeyle özellikle ve, eee, borç stoklarındaki artışla dikkat çekmeye devam ettiler. Şimdi son Ukrayna-Rusya savaşının ardından da, eee, aslında, eee, ambargolar var Rusya'ya karşı, fakat aynı zamanda göç yolları onlara doğru açık bir kere, eee, Ukraynalılar açısından. Bir de tabii ki orada, e, enerji maliyetindeki yükselişi absorbe edebilmek için üretim modellerini değiştirme zorunda da kalıyorlardı. Öte yandan doğurganlık hızı düşüyor Avrupa'da. Yani, e, bir kere, e, bu özellikle hani ana kadro büyük Avrupa ülkeleri, işte nedir bu? Almanya, Fransa, e, İtalya, İspanya, bunlar Avrupa'nın büyük ekonomileri, İngiltere bir taraftan, e, daha fazla, e, yani ekonomik açıdan, e, büyüme potansiyellerini kaybetmeye başlıyorlar. Bir yerde bunun bir, e, sorumlusunu da bulmak gerekiyor. E, mevcut hükümetler olabilir. İkincisi mevcut, e, daha kucaklayıcı partiler ve düşünceler olabilir. E, bir yerden sonra artık, e, istemedikleri bir kesim var ve o nedenle sağ zaten Avrupa için sağ görüş Avrupa için çok uzak değildi. Sanırım geri dönme ihtimali de var kısmen.
Kısmen.
E, o yüzden z-, zaten tabii ki, e, göç ve mülteci akınının dünyada nereden nereye gittiğini biliyoruz. Avrupa, Afrika, Orta Doğu'dan Batı'ya doğru. E, bunlar kolay taşınabilecek yükler değil bu ekonomiler açısından.
Evet.
Eski Avrupa olsa olurdu ama şimdiki zor.
Şu anda değil mi hocam? Yani anladığım kadarıyla bu ekonomik e, krizin, ekonomik darboğazın bir fatura edilmesi lazım bir kesime ve aynı zamanda ekonomik darboğaz döneminde de aşırı sağında her zaman olduğu gibi, her dönem olduğu gibi önemli bir ilgi gördüğü bir dönemdeyiz maalesef.
Evet.
Bir izleyicimiz diyor ki ismimi okur musunuz diyor.
Evet.
Okurum tabii ki. Emel Alıcı hanımefendiye <laughs> günaydın diyelim. Özellikle ismini okumasını <laughs> yayında isteyen bir izleyicimiz var.
Evet.
Hocam bizim tarafa geçelim izninizle. Bizde de göç sorunu ve mülteci sorunu en büyük sorun. Sabah sevgili Nuran Çal'la program partnerimle Tartışırken özellikle hem mültecilerin getirmiş olduğu çok ciddi bir enflasyon külfetiyle uğraşıyoruz. Hem de bence diye hani sizin karşınızda da böyle e, konuşan biri olmak da istemiyorum. Yani Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz hocamızı saygısız da yapmak istemiyorum ama yüzde birlik bir zengin kesim var hocam. Toplumun yüzde kırklık gelirine sahip aslında. Çok ciddi bir rakam. Hani matematiksel olarak sekiz yüz elli bin aslında süper zenginden bahsediyoruz. Onların da nüfus ağırlıklı olarak baktığımız zaman Marmara bölgesinde muhtemelen dört yüz bin, dört yüz elli bin hatta beş yüz bin bir süper zengin listesi olduğunu düşünüyorum. Yani böyle bir liste tabii ki elimizde yok. Ancak mekanlar dolu deniliyor, başka şey deniliyor ama bu zaten beş yüz bin kesimlik süper zengin hayli hayli değil mi? Bu mekanları doldurmaya da sanki yetiyor gibi. Şimdi son vergi paketiyle ilgili de tartışmalar bu kadar çok gündemdeyken biz enflasyon yaratan kesimi yanlış sularda mı arıyoruz?
Hı hı.
Ve özellikle bu vergi paketi enflasyonla mücadeleyi daha uzun bir vade ve daha acılı bir döneme mi getirecek? Yani bizler açısından, orta gelirler açısından.
Evet, çok güzel bir soruna değindiniz. Tabii enflasyon gelir dağılımını bozuyor. Ee, bizde dört yıl kadar süredir zaten hani yüzde yirminin üzerinde enflasyon, özellikle son iki iki buçuk yılın çok yüksek enflasyonu, e, bu süper zenginleri de yaratmaya yeter bir süre zaten. E, bir kere uygulanan enflasyonla mücadele adıyla uygulanan politikalarda aynı şekilde yine zenginler yarattı. E, kur korumalı mevduat gibi örneğin. Çünkü sizin eğer bir tasarrufunuz yoksa bu dönemde böyle bir gelire kavuşamıyorsunuz ama varsa gerçekten olmayanlara göre müthiş bir fark yaratma potansiyeline sahiptiniz. E işte kur üzerinden aynı şekilde ya da diğer, e, farklı, e, finansal enstrümanların kazançları itibariyle bu konuda haklısınız. Enflasyon gelir dağılımını bozuyor. Peki hem enflasyonla mücadele edip hem de o bozulan gelir dağılımını sağlamak mümkün mü? Bir kere, e, artık para sık, politikası sıkılaşınca çok daha fazla bol paraya ulaşma imkanı kısıtlanıyor. Çünkü enflasyonu yaratan temel sebep daha bol ve, e, neredeyse, e, maliyetsiz paraya kavuşmaktı. Neydi o? Düşük faiz politikası. Peki bundan sonra para politikası sıkılaştığında demek ki daha fazla böyle bir kaynağa ulaşmak mümkün değilken neden para politikasının sıkılaştığını tekrar hatırlayalım. Enflasyonla mücadele etme anlamında. Peki buna eşlik eden, ortaya çıkan gelir dağılımında adaletsizliği hem giderelim hem de enflasyonla mücadele edelim dediğimizde elde tek bir araç kalıyor: sıkı maliye politikası.
Politikası.
Onun da aslında doğru olanı şu anda, çünkü dar gelirliler çok daha dar gelirli, zenginler daha zengin. Şu anda aslında olması gerekenin bir yıl önce şöyle bir adım atıldı, sonra geri çekildi. Kamu tasarrufları, kamuda tasarrufa gitmektir. İkincisi önemli düzeyde bir servet vergisi reformudur. Fakat bu ikisi de bir yıldır olmadı. Yani para politikası sıkılaşırken maliye politikası bir şey yapmadı. O yüzden, e, ikisini bir arada götürmek lazım. Hem kamu harcamaları kısılsın hem de aynı zamanda, e, dar gelirlinin vergi yükü hafifletilirken bu süper zenginlerinkine bir şey yapılsın. E, ben bu yeni vergi paketinde ikisini de görmedim maalesef, e, Murat Bey.
Yani o zaman o eşgüdüm dediğiniz şey yok değil mi hocam?
Siz de
Para ve maliye politikasından da hep eşgüdüm derdiniz, altın çizerdiniz.
Evet.
O zaman burada Merkez Bankası üstüne düşeni fazlasıyla sanki yapmaya çalışırken maliye tarafı birazcık zorluyor gibi merkezi.
E, şu anda ma-, yani kamu harcamalarında herhangi bir tasarruf yok. Tam tersine bir ay önceye göre kat kat arttı. Tasarruf edilecek kalemler. İşte organizasyon gideri, ülkenin temsil tanıtma gideri, yok işte şeyler, e, taşıt alımları falan.
Ajanda.
Bunlar inanılmaz, evet inanılmaz baskı giderleri, cilt giderleri. Yani ben, e, T yirmi dörtte köşemde de yazdım, tek tek hesaplıyorum bunları. Daha da artış var. E, o yüzden nereden sıkılaşacak? Vergiden sıkılaşması lazım. Vergi paketinde de, e, dar gelirlinin vergi yükünü hafifletecek hiçbir şey yok. E, bu ne üzerinden olabilirdi? Ücretlilerin gelir vergisi matrahlarını y-, yükseğe çıkartacak, daha da arttıracak bir düzenleme olabilirdi. Eğer gelir vergisi matrahı artarsa ücretli bir sonraki vergi dilimine daha geç geçecektir. Yani daha üst vergi oranını daha geç zamanlarda ödeyecektir ama biz henüz ilk aylarda yüzde yirmilere, yüzde on beşten yüzde yirmilere çıkıyoruz. E, dar gelirlinin hemen hemen bütün gelirlerin içerisinde yer alan ve, e, tükettiği mallar arasında yer alan tüketim maddelerinin üzerindeki K D V'yi kaldırmak mesela. Bu da aynı şekilde, e, yani çoğu yüzde on biliyorsunuz ulaştığımız ve ihtiyacımız olan ürün minimum yüzde on. Dolayısıyla burada da herhangi bir hafifleme var. Peki bakalım, e, zenginlerle ilgili ne var? E, bir nereden buldun konusu vardı eskiden vergicilikte, böyle bir tabir vardı. Yani vergi matrahın çok düşük ama Senin ya da vergi matrahın yok, sıfır, hatta zarardasın ama senin harcamaların gayet lüks. Peki bunu nereden buldun? Zarar gösteriyorsun ama böyle bir harcamayı hangi kaynaktan yaptın diye bir düzenleme vardı. Buna biz bir anlamda servet bildirimi, bir anlamda servet vergisi gibi şey adlar verdik. Ama, e, bu çok büyük olasılıkla tasarıdan çıkartılacak. Dolayısıyla sebepsiz son zamanda ortaya çıkan o, e, belli mekanları dolduran, ekonominin çok iyi göründüğünü anlatmaya çalışan kesim için, e, burada bir vergileme, e, başka bir döneme kalmış görünüyor. Öte yandan tabii karlılıktaki artış da enflasyonu çok yüksek noktalara taşıdığı için daha giderek daha fazla, e, kar elde eden şirketler, e, kurdaki artışı ya da işçilik maliyetindeki artışı fazlasıyla fiyatlara yansıtan şirketlerin de, e, daha yüksek vergilenmesi için adımlar yapılabiliyordu.
Evet.
E, burada geç kalındı öncelikle ama bu, bu vergi paketinde görebiliyoruz kısmen.
Evet hocam. Görün.
E, asgari kurumlar vergisi açısından kısmen görebiliyoruz. İstisna ve muafiyetlerin daraltılması yönüyle biraz daha vergilenmesi mümkün.
Hocam, e, yani konu çok önemli ve çok geniş. O yüzden e, İstanbul'da olduğunuz zaman, uygun olduğunuz zaman siz böyle stüdyomuzda çok geniş böyle bir yarım saat, bir saat hani olursa vaktiniz ağırlamayı çok çok isterim.
Evet.
Maalesef bu online bağlantılarda çok tadımlık oluyor ama bize de güzel manşetler de verdiniz. Bilgilenmiş olduk. Çok teşekkür ederim, sevgi ve saygılar. Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz hocamız İstanbul Üniversitesi öğretim üyesiyle birlikte özellikle